Yavaş.
Kime sıkıyoruz, siyah mı?
Neredesin oğlum, hani yok.
Öldü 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 öldü
Düştü düştü. Alın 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 alın.
Tamam.
Al bunu al bunu al bunu.
Al onu al onu.
Uyudu mu uyudu mu? uyudu Uyudu mu?
Çabuk çabuk.
Ya Uyuyorlar ya?
Nasıl ya?
Neye uyuyorlar?
Plakasını al.
Plakanın fotoğrafını çeksenize be.
Arkadan bir tane araç geliyor.
Mavi araç var. Öldü.
Al onu.
Oh nice.
Alıyorum. İban'ını al. Ani duruma karşı öldürünce İban'ına bakın arkadaşlar, telefonuna bakıp adam.
Nice nice nice.
Araba geldi araba geldi araba geldi.
Ve gitti galiba.
Evet.
Ay sıkıyor.
Lan yavaş, ne yapıyorsun?
Geç abi tamam geç geç.
Hangisi bizimki? Şu.
Geber.
Ne yapıyor lan o?
Ne yapıyor ya bu?
Hocam daha devam edecek mi?
Düştü.
Peşten mi?
Bu kadar.
Tamam.
Bir ayak.
Nasıl uyuyor ya?
Sıkıntı yok.
E o zaman ben
Plakaları alın. Bütün araçların plakaları alın. Unutmayın.
O zaman ben de bir olay olduğunda böyle bir olayda uyuyayım direkt yani.
Bize yardım, bize yardım.
Ben niye uyumuyorum?
Araba gitmiyor, bize yardım. Çabuk abi, aynı yere gelin.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Aptallar ya.
Baksana. Geri zekalı.
Adam mı?
Daha şey yapamış. E, beyin yaşı gelişmemiş.
İbanları al.
Abi yardım lazım, araç gitmiyor. Bunlar şimdi bizi tutuklayacaklar. Geldi, ha geldi tamam.
Başka yok mu? hani varek oynam nerede?
Geldik, geldik, sıkıntı yok.
Varek oy ay varek oynam.
Ama bazen arabada pedal ediyorsun da. Hangi bazen oğlum?
Ne taraftasınız?
Baksana hepsi pedaldı.
Benim benim.
O şey demeyin.
Ee, ileriye geçiyorum ben bir Luis. Gel istersen beraber basalım.
Tekerler patlak. Araba değiştirmemiz lazım ya.
Senin de mi?
Tek teker yok benim.
İleride birileri var bu arada, gitme.
Manya savaşı
Bir şey var.
Arkadaşlar.
Gör, gördün mü?
Gelin benle. Yolun burada gene duruyoruz.
Hı.
Gelin bak.
Efe?
Oralar çok yakın. Adamlar arabalara binsin. Şu viraj döndükten sonra yolun temiz olduğuna inanacaklar zaten.
Efe iyi misin?
Ne oldu lan öyle?
Cover almayı bırakacaklar.
Efe?
Efe.
Biz ne yapacağız? Cover alan insanların kafalarına vuracağız.
Bir şey
<laughs> Ne oldu?
Ay, av almaya.
Efe yok.
Efe mi yok?
Efe.
Biz birini yedik ama.
Yok E- Efe bagajda da
Gelin bak durun burada.
Bana mermi lazım Luis.
Yok yok.
Kafa yolu dur gel gel.
Neredesiniz?
Efe, Tanrı emanet.
Lan biri beni kucaklasın.
Ya bunlar zaten
Tanrı emanet Efe.
Efe sen uyu da gel uyu. <laughs> Hadi.
İlla ki oradan ayrılacaklar. Bekleyelim burada bence.
Bence biz yolda pusu atalım bunları ya.
Gelin işte. Arabalarda duracağız. Adamlar illa bu tarafa geçecek. Şehre girecek değil.
Buradan mı geçecek?
Ya buradan geçeceklerini nemeden biliyoruz?
kapayı- Karşı yoldan gelirse direkt tekere.
Belki başka yol çekecekler.
Bir kişi bence en arkada beklesin.
Hazır mısın?
İstihbarat açısından hem de geri geri kaçarlarsa önlerini
Yavaş oğlum, yavaş lan.
Hamsi, hamsirim.
Çok özür dilerim.
Mermi kaldı.
Çok, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Çeçe.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Bokunu çıkarma çeçe. Çeçe git yürü.
Çeçe.
Manyak.
Ya bu şey diyeceğim ya bu yolu kullanmazlarsa.
Aferin bu arada. Ha bizden.
Kullanmazlar büyük bir ihtimal.
Biz karşı tarafta bekliyoruz.
Ya yanlış ya bekliyorsak ve yakalayamazsak.
Ee, abi bende keleş olduğu için sağ taraftaki varonların içine gideceğim.
Ee, Luis. Buradan geçmezlerse?
Arabayla herhangi bir şey olduğunda kaçarım direkt arabayla.
Başka yol kullanırlarsa?
Şehre nereden girecekler yani?
Diğer taraftan
Bakıyorum bunlara ya.
E demedim.
müneccimdir. Nereden bileyim ki?
Bize söyle biz
Başka taraf geçebilirler.
Belki bizim malikanenin oradan geçecek.
Gidersek öleceğiz. Ee,
Ee, şöyle yapalım, en yakın garaj.
Adama araçlara bindi, adama araçlara bindi. Yardıma gelin bana. İki araba, iki araba, iki araba.
Bize doğru gel. Şehre doğru gel. Takip ettir kendini. Durun siz bizim ekip.
Size geldi, size geldi, size geldi, size geldi.
Siz bekleyin. Geliyor. Geldi.
Geliyor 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 geliyor.
John sen gel, adam seni tek görsün hocam.
Geliyor ya.
Geldi, geldi, geldi. İki araba geldi.
Geldi.
İki araba şu an size doğru geliyor.
Hangisi?
Mavi olan bizden.
Tekerleri al kafasına.
Omdu galiba.
Biri öldü bu.
Aynen diğeri de düştü.
O bir daha mı sıkıyor? Gamşeden sıkıyor.
Abi bizi yine almanız lazım. Bu araç çalışmıyor ya.
Neden sıkıyor? Ben niye anlamıyorum?
Düştü iki.
Okey.
Efecan. Efecan duyuyorsun beni değil mi?
Yat oğlum yat.
Evet.
Bizim adamlara sıkıyorsun. Seni bir daha uyarmayacağım.
Ben sıkmadım.
Sen sıktın gördüm.
Diğer iki adam uyudu.
Abi yeter ya. Vallahi yeter ya.
Bunlar da uyumuş. B M de uyumuş.
Al plakayı. Hepsinin plakasını al. Hepsinin plakasını al.
Niye hepsi uyuyor?
Plakaları alın.
Bu şey diyeceğim ya böyle koyun bunlardaysa ve uyudularsa.
İşte zaten o yüzden uyuyorlar. Korkudan.
Ya ben böyle iyiyse yani. İşte bunun özelliği bu değil, kurallar yani böyle değil ki.
Bunların üstü bizde aynı, altı siyah pantolon giymiş bunlar.
John abi.
Kim bunlar?
Ne oldu?
Bakın bakayım.
İhtiyacın var mı?
Yok yok sağ ol.
Galiba.
Yüzde, e, maskesini çıkarsana bir elemanın önündekini.
Ne çekilişin lan?